Resmi yazıyla durdurdular, resmi yazıyla. Bakın neden? Ve bana hediye etmek istersen alırım Kuran-ı Kerim'i senden. Tamam. Sakin, sakin. Yo yo yo, sakin, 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 sakin. Sakin, sakin. Ablamız, ablamız aldanmış bir ablamız. Ablamız aldanmış bir ablamız. Sakin, sakin. Bak bak. Elinde, elinde yüce Kur'an'la bak. Bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Sakin, sakin. Bana bakın, bana, bana. Bana bakın, bana. Sana, bana bakın. Şey, elinde, elinde Kur'an-ı Kerim'le iftira var. Günahların en büyüğü. Allah ona yardım etsin. Allah ona yardım etsin. Mübarek Ramazan ayında Allah ona yardım etsin. Sakin, sakin, sakin. Şimdi bu arkadaşlar bunun gibi ablalarımızı bile aldattılar. Onları bile mahvettiler. Eline yüce Kur'an'ı alıp onunla siyaset yapanı Allah ıslah etsin. Allah ıslah etsin. Ama onlar aldanmış. Biz onları da kurtaracağız, onları da. Bu millet onları da kurtaracak. Onlar aldanmış zavallılar. Allah yardım etsin ona, ne diyeyim. Yalnız bakın, tam on metro inşaatı iki bin on yedi iki bin on dokuz arasında farklı sürelerde durduruldu. Bitirdiğimiz her metro projesine biz başlattık diye sahip çıkıyorlar. Gerçeğin tamamını söylemiyorlar. Doğru, biz başlattık ama kısa süre sonra hepsine kapısına kilit vurduk diyemiyorlar. Bakın, biz göreve gelene kadar metro inşaatlarında çalışma varmış gibi bir izlenim vermeye çalışıyorlar. Yalancılığın, pişkinliğin bu kadar İstanbulluya yapılan bu büyük haksızlığa siz ne yapacaksınız biliyor musunuz? Bu işin sahibi, buraya harcanan her kuruşun, her paranın sahibi olarak sandıkta ceza keseceksiniz, ceza.
İnsan değil ki Kerem de uğraşıyor. İnsan olsa
Ekrem Başkan, Ekrem Başkan.
Bakın, böyle, böyle sorumsuz, böyle iş bilmez, böyle harp bilmez bir akıla İstanbul bir daha teslim edilemez. iki bin on dokuzda da onun için katlanamıyorlar. Bu fark onları deli ediyor. Çocukları bile güldürecek şekilde sekiz adım atıp
Sırtarım değil.
ya yok yulamayın, gülün. Vallahi gülün. Yulamayın, yoksa otuz bir Mart'ta çıkaramayacak. Yani sekiz adım atıp sekiz kilometreyi işte bu kadar metro yapıldı diye anlatmaya çalışıyorlar. Senin o yüreğine var ya, yüreğine kurban olsun bu millet, kurban olsun. Senin o yüreğine kurban olsun. Annemiz,
Kur'an çıkardan kayboldu galiba.
şunun güzel kalbine bak ya. Şunun tatlı yüzüne bak.
Kur'an çıkardan kayboldu galiba. Gayet istemem mi?
Halbuki biz,
Kadın kadın olmasa. Kadın varsa kadın kadın diyor mu?
teşekkürler. Şimdi genel başkanımız burada. Tabii bu metro açılışı coşkusuyla, metro açılışı coşkusuyla, bak yavrum şuradakini alın, bak şurada bak dosya bak. Metro açılışının coşkusuyla biraz dedim vaktinizi alacağım. Genel başkanımdan izin aldım. Halbuki biz beş yılda altmış beş kilometre metro yapmakla kalmadık. Bir de ne yaptılar biliyor musunuz bunlar? Şimdi geçmişte de Ulaştırma Bakanlığı'nın metrosu, metrosu yapılır, metroyu Ulaştırma Bakanlığı yapar, Büyükşehir Belediyesi'ne terk eder, parasını da on altı on yedi yılda tahsil ederdi. Hani bunlar Ekrem İmamoğlu'nu açılışa bile davet etmeyip apar topar bir Sabiha Gökçen hattı açtılar, hatırlıyor musunuz? Ondan sonra Kayaşehir, Başakşehir metrosunu da açtılar. Beş buçuk milyar lirayı, beş buçuk milyar lirayı bizim kasamızdan geçmişte on altı yılda, on yedi yılda aldıkları parayı on ayda tahsil ettiler, biliyor musunuz? on ayda. Yani bir de bunun parasını ödedik. Şimdi hani bizde bir laf vardır. Parayı veren düdüğü çalar. Doğru mu? E o zaman onu da biz yaptık vallahi. Parasını aldılar bizden. altı yedi senede altı yedi senede yaptıkları işin parasını bizden on ayda aldılar. Önemli değil. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Ne kadar siyasi propaganda yaparsa yapsınlar. on altı milyon